Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde futbolcu antrenmanı içeriği hazırlamak istiyorum. Öncelikle bahsetmem gerekirse ilk olarak dört hareket olarak ısınma hareketleriyle başlayacağız. Daha sonrasında her bölge için ikişer hareket egzersizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ısınma hareketlerinde ilk hareketimizle başlayalım. Şimdi yüzde seksen tempoyla ayak çekme hareketiyle başlıyoruz. Bu hareketi iki set olarak kırk beş saniye yap- yapmamız lazım. Başlayalım. yüzde seksen tempo olduğumuz yerde ayaklarımızı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ısınma hareketlerinde ikinci hareketimize geçiyoruz. Şimdi yüzde seksen tempo olduğum yerde çekiyorum. Çekiyorum. Sıçrıyorum. Geldim tekrar. Çekiyorum. Çekiyorum. Sıçrıyorum. Tekrar çekiyorum. Çekiyorum. Sıçrıyorum. Tekrar çekiyorum. Çekiyorum. Sıçrıyorum. Şimdi arkadaşlar bu hareketi iki set olarak otuz saniye yap-, yaparsanız çok iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmada üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizde ayaklarımızı öne geri seri bir şekilde atarak ısınmamızı sağlıyoruz. Ellerimiz belimizde aynı zamanda. Şimdi olduğum yerdeyim. Ayaklarımı seri bir şekilde öne geri atıyorum. Bu hareketi de iki set olarak kırk saniye yaparsanız çok iyi olur. Arkadaşlar şimdi ısınma hareketlerimizde dördüncü harekete geçiyoruz. Kelebek hareketi olarak bilinmektedir bu hareket. Ayaklarımı açıyorum. Belden eğiliyorum. Ters kol ters bacak olacak şekilde hareketimi yapıyorum. Bu hareketi iki set olarak otuz saniye yapmanız çok iyi olur. Başlıyorum. Ne kadar seri yaparsam o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, ısınma hareketlerimiz bitti. Şimdi karın kası egzersizleriyle başlayalım. İlk hareketimiz Rus mekiği olarak geçmektedir. Bu hareketi iki set olarak otuz saniye yapabilirsiniz. Ayaklarımızı yerden kesiyoruz. Sağa sola seri bir şekilde gidip geliyoruz. İsteyenler bunu eline ağırlık alıp da yapabilir. Evet arkadaşlar, karın kası egzersizinde ikinci hareketimize geçiyoruz. Şimdi ayaklarımı yerden kaldırıyorum. Bu hareketi bu arada iki set olarak yani yirmi beş saniye yapsanız iyidir. Ayaklarımı yerden kesiyorum. Yukarıda bağlıyorum. Yerdeyim. Elimde top, pilates topu varmış gibi düşünüyorum. Seri bir şekilde ayaklarımı gidip geliyorum.
Evet arkadaşlar, bir diğer hareketimiz olan yarım şınav hareketini yapacağız şimdi. Bu hareketi iki set olarak on beş tekrar yapabilirsiniz. Şimdi dizlerimi yere koydum. Arkada topuklarla bağladım. Ellerimi açtım. Yarım şınav. Şınav çekiyorum. Yarım. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer hareketimiz olan plank pozisyonuna geçiyoruz. Dirseklerimi yere koyuyorum. Ayaklarımı arkada uzatıyorum. Kalçamı yukarı kaldırıyorum ve karşıya bakıyorum. İki set olarak kırk beş saniye böyle karşıya bakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer hareketimiz olan plank pozisyonundan şınav pozisyonuna geçiş. Sonra tekrar plank pozisyonuna geçiş hareketini yapacağım. İlk olarak plank pozisyonumu alıyorum. Bekliyorum. Sonra kollarımın üstüne kalkıyorum. Tekrar iniyorum. Kalkıyorum. Tekrar iniyorum. Kalkıyorum. Tekrar iniyorum. Bu hareketi arkadaşlar iki set olarak kırk beş saniye yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bacak hareketlerine geçiyoruz. İlk hareketimiz dizlerimiz öne geri paralel olacak şekilde elim belimle seri bir şekilde ayaklarımı öne geri atıyorum. Bu hareketi iki set olarak kırk beş saniye yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi son hareketimize geçiyoruz. Squat pozisyonu. Çok önemli bir hareket. iki set olarak on beş tekrar yapmanızı öneriyorum. Püf noktaları ise şunlar. Şimdi karşıya bakıyorum. Ellerim karşıya bakıyor. Parmak uçlarım da karşıya bakıyor. Eğilince, eğilirken bakın dizimin parmak ucunu geçmeyecek şekilde eğiliyorum, sonra kalkıyorum. Şimdi gösteriyorum hareketi. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım videodan faydalanırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.